Şimdi biraz ekonomi gündemi konuşalım. Bugün Sabah gazetesinde Faruk Erdem'in bir yazısı var. Bu yıl doğanlarla birlikte evlenenlere 545 bin lira destek diyor. Şöyle 545 bin lira diye yazmış Faruk Erdem. Neyi kastediyor? <laughs> 150 bin lira destek artı çocuk ödemeleriyle birlikte. Şimdi biraz soralım. Neyi nasıl olacak bu iş? Aile yılı nedeniyle devreye alınan destekler toplamda 545 bin lirayı bulacak. Böyle söyleyince de kulağa çok geliyor gibi.
Hoş geliyor değil mi?
<laughs> Hoş geliyor.
Şimdi şöyle, özellikle çocuk desteği konusunda biliyorsun bu ilk başladığında işte ilk altın devletten sloganıyla başlamıştı. İşte ilk çocuğa 300, sonra 400, üçüncü çocuğa 600 lira şeklinde başlamıştı. Şimdi o desteğin artırıldığını da görüyoruz, yani 5000 lirayla başlayacak. İşte aşağı yukarı bir çeyrek parası yapıyor aslında. İlk çeyrek altın devletten diyebiliriz ilk birinci çocuğa.
Doğru.
Sonra ikinci, üçüncü çocuklarda aylık ödemeler şeklinde devam ediyor ki o önemli ve 60 ay devam ediyor. Yani sizin diyelim ki tabii bu uygulama 1 Ocak 2025'te <clears throat> başlayacak diyoruz ama mesela sizin daha önce iki tane çocuğunuz olabilir, yani 2025'ten önce.
Ha, onu çok sordular. İki tane çocuğum var. Üçüncüyü yaptım.
Üçüncü çocuk sayılıyor netice itibariyle.
Dolayısıyla üçüncü çocuk, üçüncü çocuk başlayacak.
Dolayısıyla ayda 5000 lira ödenmeye başlayacak. Yani şimdi üçüncü bir çocuğunuz olursa. Dördüncü olursa veya mesela ikinci, üçüncü çocuk birlikte olursa hem 1500 lira ödenecek hem de 5000 lira. Dolayısıyla 6500 liraya çıkıyor aylık ödeme. Dördüncü çocukla birlikte de 11.500 liraya çıkıyor. Bir 5000 lira daha ödeniyor. Rakamları az bulabilirsiniz, çok bulabilirsiniz ama aile yılı dolayısıyla bir şeyin başlıyor olması önemliydi burada. Yani bir destek yapılıyor. Daha önce hiç yapılmıyordu. Yani şimdi ben eleştirenlere onu söylüyorum da ya daha önce hiç yoktu, hiç sesiniz çıkmıyordu.
Tabii. Teşvik yoktu.
Şimdi bu aile yılı aslında seninle geçen gün de konuştuk, kapsamlı bir şekilde uygulanacak. Yani ailenin kurulması, yani evliliğin başlangıcında bir destek. Sonra evlilik sırasında barınmayla birlikte bir destek, hani sosyal konutlarla. Daha sonra çocukların dünyaya gelmesiyle birlikte de çocukların ihtiyaçlarına karşılık bir destek. Ve devam edecek, öyle gözüküyor. Yani daha yılın başındayız, aile yılı.
Şimdi bu evlilik kredisi de 150 bin liralık kredi önce deprem bölgesine başlamıştı pilot.
Heh, doğru, o da genişletildi.
Sonra o 81 ile yayıldı. Şimdi ona da başvurular. Orada da başvuru mesela ne? Şartlar ne? 18-29 yaş arasında evlenecek gençler. Burada da biraz sosyal medyada tiye almışlar kredide yaşa takılanlar <laughs> diye. 29 yaş. Bunu konuşmuştuk ama tekrar söyleyeyim. Bu 29 yaş meselesini ben Aile Bakanı'na sormuştum. 1-2 ay önce röportaj yaptık. Dedim ki ya 29 yaş hani büyük şehirler için artık çok yani
Erken bir yaş diyebiliriz.
Erken bir yaş çünkü hani böyle ne iş yapıyorum, ne yapıyorum derken zaten yaş 29 oluyor. İnsanlar dedim artık böyle 30'dan sonra evlilik düşünüyor vesaire. O da dedi ki yani dünya standartlarında Birleşmiş Milletler'de de her şeyde 29 yaşa kadar genç nüfussunuz, 30'dan sonra orta yaşlısınız.
Doğru. Hatta bir dönem 15-25'ti.
Tabii.
O 29'a çekildi yani genç.
Onu baz aldıklarını söyledi.
Evet. Şimdi tamam nüfus ömür uzuyor filan ama buradaki maksat hani söylediğim çocuk sayısını arttırmak, yani çocuk yapmayı teşvik etmekse, dolayısıyla bu nereden başlıyor?
Evet.
Erken evliliği de teşvikle başlıyor. O yüzden de biraz on, evet.
Evet, evlilik yaşı da çok ertelendi ya.
Yani yoksa şimdi bunu 35-40'a çevirdiğin zaman hani o 3 çocuk vizyonuna çok gelemeyebilirsin. Belki ileride hani nüfus politikaları kurulu var. Bu kurul bunun hem sosyolojisini hem psikolojisini konuşuyor, hem ekonomik tarafını konuşuyor. Orada uzmanlar var. O uzmanların belirlediği bir kriter bu. Şimdi evlilik kredisi dediğin gibi 81 ile yayıldı, 150 bin lira. Bu işte 2 yıl ödemesiz ve 48 ayda da faizsiz olarak geri ödenecek. İşte bir hesap yaptığında 3200 liraya falan geliyor. Yani aynen.
3125 lira.
Yani 2 yıl sonra işte 4 yılda ayda 3000 lira falan veriyorsun ki hibe gibi bir şey. Belki bu şimdi yazıya da yazdım, hani çok açık değil çocuk yardımı da evlilik kredisi de, ama ileride belki işte memur maaş katsayısı ya da yeniden değerleme oranı gibi kriterlerle arttırılabilir.
Tabii.
Yani zaman içinde.
Bu bir başlangıç gibi.
Evet, ama şu anda işte arttırılacağı ile ilgili bir açıklama olmadı. Ama dediğim gibi orada mesela yazıda o da var. Önemli bu. Evlat edinenlere de, yani sadece biyolojik anne babalara değil, evlat edinenlere de bu yardım yapılıyor.
Doğru.
Yani sizin diyelim ki daha önce 2 tane çocuğunuz vardı. Şimdi bir çocuk evlat edindiniz. Artık 3. çocuk. Dolayısıyla o evlat edindiğiniz çocuk için ayda 5000 lira 60 ay boyunca size ödenecek. Böyle bakmak lazım olaya.
Çok önemli.
Dolayısıyla bir de burada çocuk yardımında hani evlilik kredisinde bazı kriterler var. Yaş kriteri, gelir kriteri, işte çiftlerin toplam gelirinin 2,5 katı, asgari ücretin 2,5 katını işte 51 bin lira civarında bir para yapıyor.
Asgari ücreti geçmemesi lazım.
Geçmemesi lazım gibi. Ama çocuk yardımında herhangi bir kriter yok. Yani Türk vatandaşı olmak yetiyor. Çalışsan çalışmasan, hatta mavi kartlar da alıyor bunu. Yani gurbetçilerden hani çifte vatandaş olan gurbetçiler de alıyor. Dolayısıyla orada herhangi bir kriter yok. Anne olmanız yetiyor, gidiyor ve annelere ödeniyor. Anne eğer alamayacak durumdaysa, yani ne diyelim vefat etti, yani çocuk doğdu, anne vefat etti ya da anne yabancı uyruklu, Türk vatandaşı değil, öyle de evlilikler var. Bu sefer baba üzerinden ödeniyor. Netice itibariyle ödenmiş oluyor.
Ödeniyor her şekilde.
Orada bir detay daha var, onu da söyleyeyim. Çok soruluyor. Ben daha önce evlendim, 2 çocuğum vardı. Şimdi yeniden evlendim, bir çocuğum daha oldu. Bu çocuk nasıl sayılacak? Üçüncü çocuk olarak sayılıyor.
Dolayısıyla hani böyle kolaylaştırıcı uygulamalar da var. Hayırlı olsun yani, daha ben bu yıl daha çok bu konuda destekler ve müjdeler bekliyorum aile yılıyla ilgili. Önemli yani, aileyi korumak önemli. İşte senin gibi bekar arkadaşlarımız için daha devlet bir şeyler düşünüyor yani, onu da söyleyeyim.
Rejiden bir soru geldi. <laughs> Bir şey söyleyecek de söylemeyeceğim. <laughs> Rejiden diyorlar ki çocuk yardımında bir gelir şartı var mı?
Yok, hiçbir şart yok.
Yok.
Herkese yapıyorlar. Ama işte çok da geliriniz varsa da gidip almayın yani. <laughs> Çok zenginsen gidip de 5.000 liranın peşine.
<laughs> 5 bin lira kredi.
Evet, bırak ihtiyacı olanlar alsın.
Sonuç olarak diyorsunuz ki devlet size 545 bin lira veriyor.
Evlenin yani. Hatta ev de verecek yakında.
Evlenin, bekar kalmayın.
<laughs> Yakında ev de verecek.
Peki. Evlenmek isteyenlere
Önemli. Darısı hepimizin başına <laughs> diyelim.
evlen. <laughs> Evet, ben yaşa takılanlar. <laughs>